Kayserili Şehit Er Eyüp Yabangülü'nün cenazesinde bir grup vatandaş affettiği teröristlerle gündemden düşmeyen Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'e tepki gösterdi. Cenazede bir vatandaş "Sezer affediyor, bizlerin anası ağlıyor" diyerek Cumhurbaşkanı'nı protesto etti.
Kurban olayım Eyüp'üm, ben sana kurban olayım.
Bir yanda yanan ana yürekleri,
Tunceli'nin dağlarına.
bir yanda affedilen, sonra yeniden dağa çıkıp Mehmetçiğe, polise kurşun sıkan teröristler.
Niye suskun kalıyorsunuz? Niye? Ne zamana kadar bu anaların ciğeri yanacak? Ne zamana kadar ciğerimiz yanacak?
Kurban olmadım kuzum ben sana, senin yerin değil benim yerim.
Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in teröristleri farklı gerekçelerle affetmesi ve affedilen teröristlerin günler ya da aylar sonra yine eylemlerde, hain saldırılarda ortaya çıkmasını Türkiye hiçbir zaman içine sindiremedi.
Komutanım bana bir cevap verin. Allah rızası için bir cevap verin.
Bugüne kadar makama saygıdan dolayı sesini çıkarmayan vatandaş en sonunda Tunceli'nin Pülümür ilçesindeki karakol baskınında kurban edilen kınalı kuzuların cenazesinde öfkesini dışa vurdu.
Hani Necdet Sezer burada?
Bir tanesini de bir ay önce serbest bıraktı teröristleri, affettim diyor. Şimdi yok burada yok, ana ağlamıyor burada. Bak ana ağlıyor burada, ana bizi ağlıyor.
Memleketi Kayseri'den uğurlanan şehit jandarma er Eyüp Yabangül'ün cenazesinde Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'e protesto sesleri yükseldi.
Garibanların ki, hep garibanların ki orada.
Hani Necdet Sezer burada?
Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesine bağlı Alamettin kasabasında düzenlenen törende bir vatandaş "Sezer affediyor, bizlerin anaları ağlıyor" şeklinde haykırdı.
Hani Necdet Sezer burada?
Bir tanesini de bir ay önce serbest bıraktı teröristleri, affettim diyor. Şimdi yok burada yok, ana ağlamıyor burada. Bak ana ağlıyor burada, ana bizi ağlıyor.
Daha bir hafta önce affedilmiş teröristlerden biri yine Tunceli'de Mehmetçiğe kurşun sıkarken öldürülmüştü. Aynı bölgede şehit edilen 7 askerimizin acısına dayanamayan vatandaşın tepkisine diğer vatandaşlar da destek verdi.
Ana ağlamıyor burada, bak ana ağlıyor burada, ana bizi ağlıyor.
Ana kuzusu ağlıyor, ana kuzusu.
Cumhurbaşkanı Sezer'e tepki gösteren vatandaşı sükunete çağıran da yine aynı acı ve öfkeyi paylaşan insanlar oldu.
Nerede Cumhurbaşkanı, nerede? Bir kardeşi Tunceli'de yaptı, bir daha niye yapmıyor? Niye yapmıyor orada? İlla şehit mi olacak ya?
Öfkesini dile getiren vatandaş grup içinden uzaklaştırılarak tansiyonun daha da yükselmesine izin verilmedi.
Aslanım.